New England Journal of Medicine adlı tıp dergisinde yayınlanan bir araştırmada, kalp krizi geçiren insanların yarısının kolesterolünün yüksek olmadığı, tam tersine son derece normal olduğu ifade edilmiştir. Peki bu durumda sorun nerede? Bu videomuzda kalp ve damar sağlığının bozulmasının sebeplerini inceleyeceğiz. Kanalımızın devamlılığını sağlamak ve bu videonun daha geniş kitlelere ulaşmasını istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, beğen işaretini tıklayabilir, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Türkiye'de koroner kalp hastalıklarından ölüm oranı, diğer tüm hastalıklardan ölüm oranlarının içinde yüzde kırk üç oranla ilk sırayı alır. Profesör Doktor Altan Onat'ın yirmi seneden uzun süren tek harf çalışmasında, Türkiye'de yılda yüz bini aşan yetişkin insanın kalp damar hastalığına yakalanmasından bilinen etkenler sorumlu değildir şeklinde açıklama yapılmıştır. Araştırmanın sonuçlarına göre kalp damar hastalıkları metabolik sendrom ile ilişkili olarak iltihaplanmış ve oksitlenmiş maddelerin damarlarda yaptığı hasara bağlı olarak geliştiği görülmüştür. Hayvanlar üzerinde yapılan çalışmalarda tümör oluşturucu faktör alfa adı verilen iltihap oluşturucu maddelerin ateroskleroz yani damar sertleşmesi sürecini hızlandırdığı görülmüştür. Omega üç yağ asitleri içeren gıda ürünlerinin ise anti-enflamatuar yani iltihap önleyici etkileri ile koroner kalp hastalığı gelişimini yavaşlattığı kaydedilmiştir. Rafine edilmiş tüm gıda maddelerinden uzak durarak ve doğal gıdaları tercih ederek kronik iltihap riski düşürülebilmektedir. Kısacası kolesterolü yüksek olan ya da olmayan her insan koroner kalp hastalığı riski altındadır. Kandaki kolesterol düzeyinin yükselmesinin nedeni ise L D L'nin küçülmesi sonucu hücre içine girememesidir. Çünkü L D L bir kilit açıcı anahtar reseptördür. Nasıl ki anahtar küçük olduğunda kilide uymuyor ve kapı açılamıyor ise L D L de aynı şekilde hücre içine giremez. Bu durumda hücre içi kolesterole aç kalır. Diğer yandan kanda kolesterol düzeyi yükselir. Vücudumuzdaki bütün organların hücreleri yeteri miktarda kolesterol almak durumundadır. Her ne kadar beyin hücresi kendi kolesterolünü kendi üretebiliyorsa da dışarıdan gelen kolesterole de ihtiyacı vardır. Bu durumda hücrelerin ihtiyacı olan kolesterolün daha fazla üretilebilmesi için karaciğer uyarılır ve kolesterol üretim düzeyi yükselir. Ancak yeteri kadar doymuş yağ gıdalardan alınmazsa L D L küçük kalır ve organizma kısır bir döngünün içine girer. Kısacası kandaki kolesterol düzeyi yüksek olan kişilerin hücre içi kolesterol düzeyi düşüktür. Bu kısır döngüyü kırmanın tek bir yolu vardır. O da yeteri kadar doğal doymuş yağ almaktan geçer ve böylece L D L molekülü büyür ve anahtar kilide oturur. Aksi halde işlevsiz kalan kolesterol paradoksal olarak yükselecek ve L D L açlığı çeken hücreler kandaki L D L denizinde boğulacaktır. Sonuçta organizmanın hormonal dengesi bozulacak, D vitamini yeteri kadar sentezlenemeyecek, erkeklik ve dişilik hormonlarının da kortizolün de düzeyi düşecektir. Ancak şu unutulmamalıdır ki, normal kolesterol düzeyine sahip olanlarda da L D L molekülünün küçük olabileceği göz ardı edilmemelidir. Tam burada hücre içine giremeyerek işlevsiz kalan L D L'nin akıbetinin ne olacağı sorusunun sorulması gerekir. L D L'nin küçük kalması ile kandaki oksidasyon yani paslanma süreci başlar. İşlevsiz kalan L D L kan hücreleri tarafından yutulur. Bu olaya fagositoz adı verilir. Bu arada kanda kalsiyum ve doymamış yağlar birikir ve damar iç çeperleri kalınlaşarak damar boşluğu daralır ve tıkanır. Bazı kardiyologlar L D L'nin koroner kalp hastalığının nedeni olduğunu ve L D L'nin önleyici olduğunu savunur. Oysa kolesterolün iyisi kötüsü olmaz. L D L, vücudun ihtiyacı olan kolesterolü tüm organlardaki dokulara taşır. H D L ise arta kalan kolesterolü toplayarak karaciğerde biriktirir. Kısacası önemli olan her iki kolesterolün de işlevlerini yerine getirebilmeleridir. H D L'nin yükselmesinin nedeni, yapısında bulunan kolesterol eser taşıyıcı proteinin yani C E T P'nin eksik olmasıdır. Bu protein eksildiğinde H D L moleküllerinden yeteri kadar kolesterol aktarılması gerçekleşemez. Dolayısıyla kanda H D L birikmesi oluşur. Yine tek harf çalışmasının paylaştığı bilgiye göre aşırı H D L yüksekliği ile çeşitli hastalıklar arasında özellikle obezite ve şeker hastalığı ile doğru orantılı bir ilişki görülmüştür. Bir sonraki paylaşımımızda koroner kalp ve damar hastalıklarından nasıl korunabileceğimize dair bir paylaşım yapacağız.